Bak bak, ben artık leopar konusunu kapadım. İnsanlara da gına gelmesin diye. Ama bugün gittim ya.
Hı.
Orada dediler ki hani Aralık'a Kasım'da dönüyorsunuz İstanbul'a.
E
Sen de bir leopar mayo giy, annen de bir leopar mayo giysin.
Allah muhafazana. Allah muhafazana.
Beraber Dolce Gabbana mayo alacağım.
Hayır, istersen Gabbana'nın bilmem nesini al, yine al istemem. Giymem.
Neden?
Giymem.
Neden?
Ettiğim bir soru var, onu sorayım. Bana bak ya, sana küçükken bu leopara karşı bir tavrın var ya, acaba sana bir leopar veya puma mı saldırdı?
Yo.
Saldırdı herhalde.
Hiçbir şey sardırmadı.
Niye bu kadar?
Ama senin giydiğin kilot.
Kilot değil, mayosunu alacağım.
Hayır, hayır.
Sana da alacağım mayosunu.
Ben sevmiyorum.
Ama sezon finali, birlikte el ele.
Hayır. Hayır katiyen.
İstemiyorsun.
Normal başka bir mayolar alırız biz de.
Çok seksi dururdu ya.
Ay yok, istemem artık.
Anladım. Özenmiştim, heyecanlandım bak.